Adacığım, hadi hazırsan gidiyoruz parka anneciğim.
Ben bu çantayı da getireceğim.
O çantayı mı götüreceksin?
Evet.
Tamam götürebilirsin de o çantanın içerisinde ne var? Parka gideceğiz.
Makyaj malzemelerim var.
Anneciğim parka gideceğiz ama makyaj malzemeleri olur mu? Aa Ada hayır. Hayır kesinlikle Ada. Parka makyaj malzemesi gitmez.
Gerçekten gideceğim.
Ada getir bakalım neler var o çantanın içerisinde. Koy şöyle sehpaya koy. Koy bakalım neler gidecek parka. Ne varmış orada? Çıkar çıkar. Neler var?
İçinde bu var.
Aa Ada hem de makyaj setini almışsın. Ada olmaz böyle. Aa, arkadaşlar biz parka gideceğiz. Ada makyaj setini şu çantanın içerisine koymuş. İnanamıyorum Ada sana. Dur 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 bir dakika bir dakika böyle dağılır. Şurada bir standımız olacaktı. En iyisi bunları standa yerleştiriyoruz Ada. Ondan sonra gidiyoruz tamam mı? Ojeleri buraya koy.
Hayır.
Bakalım içinde daha neler çıkacak arkadaşlar. Dur bir saniye dur. Önce buraya koyalım. Koyalım buraya da çıkar bakalım tek tek neler çıkıyor içinden.
Ah.
İnanamıyorum şu ojelerin haline bakar mısın? Dur ben de çıkartacağım. Rujlarım var. Elini çek bir de benim rujlarım. Aa bir de benim ojelerim. İnanmıyorum Ada hepsini mi koydun? Bakayım daha neler var. Işıltılar, simler, rujlar. Başka ne çıkıyor buralardan arkadaşlar? Eline geçen bütün makyaj malzemesini şu anda Ada hepsini doldurmuş. Karıştırıyorum karıştırıyorum bir şeyler çıkıyor. Çıkart bakalım. Bitti mi?
Hayır, daha bitmedi.
Şu simlerin pırıltıların haline bak. Ada iyi ki çantana bakmışım ne var diye. Çıkar bakalım.
Bunlar var.
Bitti mi? Bitti mi?
Hayır.
Arkadaşlar çıkartıyor çıkartıyor bitmiyor. Bitti mi?
Bitti.
Tamam şöyle bırakalım. Gel bakalım. Bunları bu standa, makyaj malzemeleri standa yerleştirmeden adacığım maalesef parka çıkamayız. Tamam mı? Hepsini yerleştiriyoruz tek tek. Bakalım neler koymuş arkadaşlar.
Ama şunun güzelliğine bak.
Şurada benim rujlarım var. Buraya buraya onlar buraya diz bakalım. Bunlar da benim rujlarım ya. Adacığım şöyle arkalara koyayım. Tamam sen kendininkileri yerleştir.
Rujlar buraya.
Ben kendiminkileri yerleştiririm önce ojeler.
Ben kendi ojelerimi yerleştiriyorum.
Dur oraya sığmaz. Şöyle yerleştirelim. Bak böyle.
Benim bir sürü ojelerim var.
Tamam böyle yerleştir. Şunu arka standa yerleştir hepsini. Arkadaşlar bakar mısınız şunların haline? Bunlar parka gider mi? Bunlar oyuncak mı? İnanmıyorum ya Ada. Ve benim makyaj malzemelerimi de almış üstelik.
Oyuncak.
Şöyle sığdı mı hepsi? Tamam mı?
Tamam.
Şu ışıltıları da dur. Dur ışıltıları da Ada çekmeceye çekeyim. Koy bakalım hepsini. Koy.
Aa, bak küçük kocalar var.
Küçük rujlar var. Evet küçük rujlar. Evet sür aman geri kalma Ada. Sür. <laughs> Hiç geri kalma. Evet.
Aa, bu kalmış.
Fırçayı da koy.
Bu oyuncak.
Fırçayı bak şöyle fırçaların arasına koy.
Bu oyuncak ki.
Evet oyuncak fırçalarını da almışsın. Koy bakalım fırçalarını da arasına. Başka neler?
Rujlar buraya attım.
Ojeleri almış almış. Arkadaşlar bütün ojeleri standımı boşaltmış resmen. Koy onu da. Işıltıları da koy. Başka var mı çekmeceye yerleşecek?
Of çok büyük.
O olmaz. Evet o olmaz. Tamam kapatalım çekmeceyi. Ne istiyorsun bak. Tamam parka gideceksek eğer sadece bir makyaj yapabilirim. Gözüne göz otur. Gözüne göz makyajı yapayım.
Ya.
Ve gözüne göz makyajı yapacağım sadece Ada ve bunlar parka gelmeyecek, tamam mı? Aç şu rujunu.
Tamam.
Rujunu aç bakalım.
Ya ben bu ruju kullanacağım. Çok güzel.
Bak önce bunu sürelim. Sonra bak bunu sürüyorsun. Bak arkadaşlar bu ruju sürüyoruz, tamam mı? Sonra da arkasına şu parlatıcısını sürüyoruz. Bu ikisi kullanılıyor Ada. İkisi bir. Hadi bakalım aç o ruju sen. Neler de yapmış, neler de koymuş çantasına. Getir ben süreceğim. Ayna yok, ben süreceğim. Evet yoksa parka böyle boyanmış palyaço gibi çıkarsın sen. Aç bakayım dudaklarını.
Aa.
Evet ama o, şey yapma, kıpırdatma, hareket ettirme dudaklarını. Evet biraz bundan sürdük. Şimdi evet o ışıltıdan aç.
Bunu da ben süreceğim ya.
Sür ama ayna yok.
Ama bana aynaya getirirsen.
Ayna yok maalesef adacığım. Bir dahakine de sen kendin makyaj yap.
Ya.
Tamam mı? Şimdi aynamız yok. Bak parka gidiyoruz, yüzün boyanır. Bir dahakine de kendin makyaj yaparsın. Aç bakayım dudaklarını. Aç. Kızım yaklaş bana.
Kokusu çok güzel.
Yaklaş yüzünü.
Aa, kokusu çok güzel.
Çok mu güzel? Neli kokuyor.
Gerçekten sevdim.
Şöyle yap bak dudakları şimdi. Hı. Tamam al şimdi kapat bunları. Evet kapat, ben de şu dudağın üstünü düzelteyim. Hı. Hadi kapat. Hayır hayır Ada. Ada ben parka gitmiyorum.
Gerçekten var dedi.
Tamam kapat. Evet bunu da kapatalım. Tekrar da yerine yerleştirelim, tamam mı? Hadi ben bunu yerleştiriyorum.
Tamam mı?
Sen de onu yerleştir.
Ya kapan, neden kapanmıyor bunu?
Bak bir tane de gözüne far sürebiliriz.
Ben söyleyeyim.
Şunlardan bir tanesini sür bakalım. Seç sür hadi. Seç bakalım. Kendi makyaj malzemelerinden kullanabilirsin. Ne renk seçiyorsun? Kuşun kuyruğundan da görünmedi. Ay ya da gittin o rengi mi buldun? Hiç görünmüyor. İyi tamam hadi. Sür bakalım şimdi. Kapat gözünü. Göz göz evet. <laughs> Evet. Şimdi diğer gözüne sür.
Tamam.
Bakayım. Çok güzel oldun. Şimdi bir de yanaklarına pembe pembe allıklar sürebilirsin bak. Bir de allık sür, hadi çıkıyoruz.
Tamam.
Ay dur, burada allık fırçası var Ada, bak şurada. Fırçaların varken al. Şöyle allık fırçası bak.
Ya.
Arkadaşlar makyaj yapmayı da bilmiyor, öğrenecek. Bak o göz farı içinde. Bak bu allık. Evet. Şimdi yanaklarına sür ondan. Evet sür bakalım.
Çok güzel oldu.
Bir daha batır şimdi. Bir daha bir daha. Evet. Şimdi o yanağına. Bakayım. Ay Ada çok güzel pembe doğal bir makyaj oldu biliyor musun? Bununla parkta çok güzel oynayabilirsin. Arkadaşlarınla takılabilirsin. Hadi hadi gidiyoruz bittiyse. Kapat şimdi.
Tamam.
Evet.
Tamamdır.
Şimdi makyaj malzemelerini kapatalım. Parka giderken yanına bir tane en sevdiğin oyuncağını alabilirsin. Ama makyaj malzemeleri olmaz.
Ya.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.